Değerli arkadaşlar, bayramdan sonra artık parti çalışmalarımıza ağırlık vereceğiz. Çünkü artık Ramazan'da çok yoğun bir çalışma içerisindeydik malumunuz. Ramazan çalışmalarımızı bitirdik. Bayramda da şöyle sakin bir bayram inşallah <laughs> yaşarız diye umut ediyorum. <laughs> İnşallah. Bayramın akabinde de daha yoğun bir şekilde inşallah parti çalışmalarımıza başlayacağız. Bu noktada bu Ramazan ayımız çok hayırlı gelişmelerin yaşanmasına vesile oldu. Bunlardan birisi Büyük Medeniyet Partimizin kurulması. yirmi bir Mart yani yirmi bir Ramazan Cuma günü Kadir Gecesi'nin gündüzünde Cuma günü partimizin kuruluşu gerçekleşti elhamdülillah. Çok önemli bir gün. Hani derler ya birisine böyle şansı yaver gidene, ya sen Kadir Gecesi'nde mi doğdun diye. Evet, bizim partimiz Kadir Gecesi'nin gündüzünde doğdu <laughs> değerli arkadaşlar. Elhamdülillah. Onun için bütün başarılar, bütün kolaylıklar bizedir elhamdülillah. Çünkü Kadir Gecesi'nin gündüzünde doğmuştur partimiz.